Hoş geldiniz. Yataş'ta atak gelmiş. Tarihi zirve 17.95'lere deyip bir satış yemiş. Yataş'ı şuralardayken 11 liralardayken 17,5 lira hedef vermiştim. Eski tarihi zirveye kadar bence satış yapmayın demiştim. Sonra biraz bir atak yaptı. Şöyle bir 15'lerden bir daha basıldı, dinlenmiş. 17,5'a çıkmış, 17.90'lara. Yani tarihi zirveye geldi artık, ne yapmak lazım? Bunda geçip daha da gidebilir mi? Tabii gidecek. Çünkü hiper enflasyon zamanındayız. Mutlaka yükseliş olacak. Ama ne zaman? Şu anda 6.95 FK hisse. Yani 7 FK diye yuvarlayalım ama bakıyoruz ki borsada 3.5, 4, 5 FK'lı hisseler var. Yani 3.5, 4 FK'lı hisseler varken 7 FK'lı Yataş çok da mantıklı olmaz açıkçası şimdi. Doğru konuşalım. Eğer oturup doğru konuşalım. O yüzden ben olsam hani tarihi zirve işte 17.5'lardan bir kısmını satıp mesela şu anda Ereğli mesela ucuz kalan, mesela ben olsam Yataş'ta pozisyon azaltıp Ereğli'de pozisyon arttırmak şeklinde bir strateji yapardım. Veyahut da son yorumladığım hisselerden Algeo mesela uygun. Rubeniş Tekstil uygun. Ereğli uygun. Yani ben olsam ne yaparım? Mesela Yataş'ta pozisyon azaltıp Ereğli'ye geçmek. Veya Alarko GYO'ya geçmek. Veya Rubeniş Tekstil. Az az Rubeniş Tekstil'e ekleme yapmak mesela. Bu şekilde olabilir. Ya dediğim gibi Yataş pahalı diyemem hala. Yani 22 lira hedef vermişti bankalar Yataş için. 17,5 oldu. 22 de tabii olabilir. Ama dediğim gibi şu anda 7 FK çok da hani diğer hisselerle kıyaslayınca çok da ucuz diyemiyorum açıkçası. Yani son bilanço iyiydi. Özsermaye karlılığı %40, PDDDS 2.14. 3 PDD'ye de çıkabilir ki geçmiş FK'lara baktığımızda Yataş çok ucuz bir hisse değildi yani hiçbir zaman birkaç yıldır. O yüzden ve hani ben borsada görüyorum ki yani bir hisse pahalıysa pahalılığa devam ediyor yani genelde. Onun tahtacısı biri alıyor, başka biri çıkarıyor falan. O yüzden ben 22'de görebileceğini düşünüyorum ama yani 7 FK şimdi bir anda hisse tamam artık ederine getirdik, burada 7 FK'da stabilize ediyoruz denirse kötü olur açıkçası. İlla 10 FK'ya çıkmak zorunda değil açıkçası. Hani %40 öz sermaye karlılığı çok yüksek bir büyüme de değil bu enflasyon ortamında. %100 öz sermaye karlılığı çok hisse var. Doğas gibi, Ford Oto gibi.
Yani bunları da düşündüğümüzde yani YATAŞ artık benim için cazibiyetini yitiriyor diyebilirim. Çünkü hedeflere de geldi artık. Şampiyonlar Ligi'nden de çıkarılabilir. Diğer hisselerle de kıyaslayıp onun bir yorumunu yaparım. Bir dahaki Şampiyonlar Ligi'nde çıkarttıysam neden çıkardığımı söylerim ama çıkarılabilir artık. 17,5 hedefimize de gelmiş. Hani pahalı diyemem hala bu hisse için. 22 lira hedef veriyor bankalar. Oraya da gidebilir. Yakın zamanda da gidebilir. Buraları aşıp 17,5 direncini aşıp oralara da gidebilir ama dediğim gibi borsada 3,5 4,5 FK'lar varken GSD Denizcilik 3,5 FK, Indes Bilgisayar 3-4 FK, 3,5 FK iken 7 FK'lı YATAŞ ben çok da mantıklı gelmiyor açıkçası. Son Şampiyonlar Ligi'nde %2 demiştim YATAŞ için. %0'a düşürülebilir. Kimisi hani çok hisse var, işte hisse sayısını azaltalım diyenler oluyor. YATAŞ azaltılabilir yani, çıkabilir. Yani YATAŞ yerine alternatif hisseler söyledim. Yani Türk lirası nakitte beklemeyin. Nakit olarak altın uygundur. Türk lirası tavsiye etmiyorum. Bu enflasyon ortamı düşük faiz döneminde Ereğli, Alaka GYO, Rubeniş Tekstil, Indes, GSD Denizcilik bunlar uygundur. Genç Borsacı YTD yeni Twitter hesabım. Videolarımdan istifade edenler katıl butonundan isteyen destek olabilir. Çalışmalarımı daha rahat yapabilmem için ve destek olmak için. İzlediğiniz için sağ olun.